Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, fırsat bulduğum bir arkadaşım Yiğidim Aslanım adlı türkü istemiş. Türküyü Re üzerinden gösterelim. Ee, şarkı nihavent bir e, şarkı. Ee, hem de en azından tanımış oluruz. Re üzerinden gösterelim. Evet, bu şekilde Re, Mi, Fa, Sol, La, Si bemol, Do, Re. E, İnerken yine aynı Re, Do, Si bemol, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do diyez, Re yapıyorum. Bu do diyez de yeden oluyor. Yani karar sesinin e, bir önceki sesi, yani bitmeden önce vurgula, vurgulayacağımız, basacağımız ses. Şimdi şarkı şöyle başlıyor. Ne yaptık? La'dan geldik. La, re, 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 mi, fa, re. Yapabiliriz burada. Mi, fa yerine mi, fa, mi, fa, do, mi, fa, mi, fa, re, mi, re. Mesela burada çok farklı bir şey oldu. Aşağı Hicaz indim mesela. La Hicaz indim. Yani renk katmak isterseniz. Şimdi bakalım ne yaptık. Böyle deneyebilirsin. Şunu da yapabilirsin. Ne yaptım? Do, re, mi, fa, fa diyez, sol. Re, mi, fa, mi, fa, fa diyez, sol. Ne yaptım bakın. Solden tekrar fa inerken e, ara sesleri kullanarak indim. Yani şöyle yapmadım da. Yerine yani fa, fa diyez ve e, şey fa diyezi kullanarak iniyorum. Ne yaptım orada? Fa'dan la, si, la, si, sol, fa, mi, re.
Şimdi buradan la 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 si do si la si la. Ne yaptın? La si la si sol la fa sol mi. Burayı çalışın mesela. Ne yaptım? Fa fa diyez sol la. Pardon, mi fa fa diyez sol. Mesela orayı bir de şeyden gösterelim. Tizden. La'dan şey Re'ye geliyorum. Ya da yani kromatik de yapabilirsin. Burada bak şunu, şunu şöyle de yapabilirsin. Si do si çarpmasını. Yani şuradan da yapabilirsin. Böyle çok kaldırmadan bu şekilde çalabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.